20'den fazla binamız yerle bir oldu.
Besni genelinde. Besni.
Köyleri hariç.
Altta insanlar gitti, ölenler var. Halen daha çıkarmak için çalışanlar var, altında yatanlar var. Gıda da Allah razı olsun iş adamlarımızda, hemşerilerimizde çok büyük yardımlar geldi
Köylerimizde var. Köylerimizde var.
Yardımseverler gönderiyor yani.
kardeş. Yardım olayında hiç sıkıntımız yok.
Köyde kalıyor.
Köyde durumlar nasıl?
Şimdi arkadaşlar burada bazıları kızıyor.
Gıda maddesi.
Diyor ki ya köye niye gıdayı götürüyorsun böyle. Kardeşim buradaki bütün Besni halkı köye gitmiş.
Yok mu şu an köylerde gıda var mı yok mu yani?
Biraz
Geliyor mu?
Ya şu an
Yeteri kadar mı gelmiyor?
ağır ağır.
yeteri kadar köye gitmiyor.
Yeterince yok.
Şu an Besni'ye çok geldi. Allah razı olsun yine halkımızdan gönderdi.
Tabii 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 çok geldi.
Göndermedi yalan olur. Ama köye de daha çok gitmesi lazım.
Ha.
Çünkü halkın hepsi köyde.
Sen kaç gündür buradasın?
4 gündür abi.
4 gündür geliyorsun burada çorbalarını yapıyorsun.
Evet. Geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz.
Normalde ne iş yapıyorsun sen?
Aşçıyım. Günlük 3500 yemek veriyoruz.
Evet, Urfa Ceylanpınar mı?
Ceylanpınar, Hamuk, Sofra, Köçerler.